Yeniden bir bilgi videosu çekiyorum. Bu sefer ekranda küçük bir farklılık görebilirsiniz şunu yüzünden. Şimdi iPhone kullananlar bunu biliyor. Ee, <laughs> göstereceğim abi. Bugünkü videomuz, videomuzun konusu abi. Tabletler. Bakın bu şu an bir Samsung tablet. Bildirim paneli falan var. Mesaj gelmiş yine. İşte böyle bir tabletimiz. Ee, bunu nasıl şeye e, ne diyeyim, bunu nasıl hem Windows ona hem de nasıl iPhone'a dönüştürebileceğimizi anlatacağım. Ee, şimdi bu kolay mı zor mu bilmiyorum. Çünkü ben uğraştım yaptım. Şimdi o zaman e, ilk önce Play Store'a gidiyorsunuz. En son mobizen silinmiş abi, yükledim. Şimdi buraya arkadaşlar, buraya e, iOS iOS yani iOS oluyor bu. iOS on dört yazıyorsunuz. on dört. Bu aslında on üçtü ama güncellemişler, on dört olmuş. Şimdi bunu en baştakini yüklüyorsunuz. Ben de yüklü olduğu için şimdi. Şimdi bu uygulamaya gidiyorsunuz. Ben şimdi çok kurcalamayacağım. Şu an çünkü iPhone'u ayarladım abi. İlk önce bundan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken şu, bakın en üstte kilit ekranı var. Bunu şey yapıyorsunuz. Bir reklam çıkıyor. Bu en başında e, böyle reklam çıkabiliyor. Ona bir izin verdik. Şimdi bu uygulamaya girdiğinizde izin verme şeyleri çıkacak. Onların hepsine izin veriyorsunuz abi. Şimdi bu e, başlatıcı iOS işte. Buna falan tıklıyorsunuz. Ben izin verdim şimdi. Bak şöyle yapalım bir. Şimdi arkadaşlar ee, bakın. Size ilk başta şu, mesela bu kilit ekranı uygulamasını bakın şu uygulamayı yükletecek arkadaşlar. Bunu yüklemeniz lazım abi. Ee, sonra bunun içine girmeyin. Aslında buna gerek yok. Çünkü bu iPhone'un orijinalinde de olmayan bir şeymiş galiba. Hiç iPhone kullanmadığım için. Öyle bir şeymiş. Buna çok gerek yok ama e, hatta ben neden indirdim? Sil gitsin ya. Ya olmazsa yaparız yani, öğrendim. Size gereken tek şey arkadaşlar şu ikisi. Bakın. Abi bu arada Mobizen'in fırçası kalemini açayım abi ben. O şeyi sildim çünkü.
Geçenki videomu izleme izleyenler varsa o kalem şey uygulamasını sildim abi. Çok yer kalıyor yani. Şimdi şu ee, yardımcı dokunmatiği indiriyorsunuz. Bir de kontrol merkezi. Şimdi kontrol mer- kontrol merkezi göstereyim. Bakın şurada kontrol yazıyor. Buna tıkladığınızda iPhone'un şey geliyor. Buradan iPhone'un bildirim ekranı geliyor. Ben bunu kurcalamadım. Şu Bluetooth falan filan var. İşte ben iPhone'u bilmediğim için kurcalamak istemedim. Ha bu arada şu ne e, bu ne diye sorarsanız abi göstereceğim. Meraklanmayın. Şimdi peki ne yapıyoruz? Bu ikisini yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdi e, bu yardımcı dokunmatiği yükledikten sonra buna e, şey Play Store yardımcı dokunmatik yazsanız da yeter. Abi ben şimdi e, indirdim. Şöyle hatta yapayım, yapayım. Bunların hepsini bir sileyim. Tamam mı? Hepsini al. Çünkü böyle olmadı. Bir dakika. Bunun yerine Google nereye gitti? Ha, şuraya gitti işte. Gitti işte. Ama şimdi e, şey yap. Kontrol merkezi de gitti. Ha, tamam. Şunu da sileyim. Tamam abi. Şimdi Play Store'a giriyorsunuz. Giriyoruz. Buraya ilk başta e, iOS on dört yazıyoruz ve bunu atıyoruz. En üsttekini yüklüyoruz söylediğim gibi. Ben yüklensin geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi uygulama yüklendi. Bunu açıyoruz. Yük açılsın. Evet, dediğim gibi burada izin verme şeyleri çıkıyor. Bunların hepsine hepsine izin veriyoruz. Çünkü bunlara izin verdiğimizde uygulama bize daha iyi avantaj sağlayabiliyor. Şimdi dediğim gibi üstteki e, en üstteki kilit ekranını yüklemeye gerek yok. O zaten iPhone orijinalinde de yok abi. Ama ilk önce size şunu göstereyim. Bakın burada e, bulanık e, neredeydi? Ha, duvar kağıtları var. Buna girdiğinizde e, mesela e, buradan bir çıkalım. Mesela şu an benim duvar kağıdım bu. Oradan yaptım, yapabilirsiniz ama şimdi göstersem mi emin değilim. Göstermeyeyim en iyisi. Daha bir diğer bilgi videosunda göstereceğim. Vallahi e, Eğer yoruma yazarsanız abi nasıl yapılıyor falan filan diye e, şey yaparsın. Zaten çok kolay abi ya. İşte giriyor, orada reklam çıkıyor falan. Reklamda çarpı diyorsunuz. Reklam işte bitince. Sonra abi sonra orada duvar kağıtları çıkıyor. İstediğinize basıyorsun. Sonra bir altta indir mi ne öyle bir şey var. Oraya basınca zaten bir şey çıkıyor. Sonra iniyor zaten. Şimdi ee, şu, ilk öncelikle kontrol merkezi. Ben bu arada bu kontrol merkezini e, sesini kısayım. Kontrol merkezini tam yapamadım. Yani e, meğersem kolaymış. Şimdi bakın bu da tamam diyor. Bunu e, şuraya tıkladık. Ay, gösterseydi neyse göster. Şimdi bunu yüklüyoruz. Kontrol merkezi abi. Çıkalım. Ee, şimdi burada yine iOS on dörde gidiyoruz. Evet. Şimdi buradan yine yardımcı e, dokunmatiğe tıklıyoruz. Reklam çıktı abi. E, bu reklam çıkıyor, bir sorun yaşatmıyor ama. Sadece uygulamanın şeyi falan değişiyor ama bayağı iyi yani iPhone özelliklerini. Bakın burada e, tamam diye bir şey var. Buraya tıklıyorsunuz işte. Diğerinde de aynı, hepsinde. Bunu da yükleyelim. Şöyle. Şimdi abi oldu. Hatta bu yüklenmiş. Şöyle bir iOS on dörtten bir dakika bir çıkalım. Ee, evet. Şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar ilk önce yardımcı dokunmatiğe bir girelim. Oğlum boğazıma bir şey oldu. Çok konuştum. <laughs> Ben konuşmayayım en iyisi. <laughs> Neyse. Şimdi burada şu yardımcı dokunmatik var ya, buna izin veriyoruz. İzin verdik şu an. Ama gelmedi. Daha gelmedi çünkü yapacağız. Şimdi yardımcı dokunmatiğe tıkladım. Geldi abi. En üstte şurada. Bakın abi ne oldu? Bunu güzel bir yere koyayım. Ha, şöyle. E, reklam bayağı çıkıyor ya. Tamam. Tamam tamam. Şimdi burayı ellemeyin. Buradan istediğiniz, istediğiniz ayarı yapabiliyorsunuz. Mesela bunu şu an tek dokunmayla açıyordum. Bunu iki dokunmayla ya da üç falan yapabiliyorsunuz işte. Şimdi tekrardan e, Samsung ana ekranına dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir olay var. Şimdi e, kontrol merkezine giriyoruz. E, Şimdi şöyle yapayım bu arada. Bizim şey bu çünkü. Hı. Evet. Arkadaşlar burada yine buna izin veriyoruz ama burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Burada bakın şurada e, tıkladım. Bir dakika. Bakın kontrol var. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada e, buna gönder gönder tamam. Buna gönder dedik tamam. Tekrar kontrole basıyoruz. Bir dakika. Ben bir e, geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu Samsung'dayken olmuyor galiba. Bunun için bir iPhone'a geçelim. Ha bu arada bir dakika geçmeden önce bir anlatayım abi. Ee, Samsung'a dönelim. Şimdi bu e, ana tuşa bastığınızda üç seçenek sunuyor. Ben de şimdi Computer Launcher'da olduğu için üç e, tane seçenek çıkıyor. Biz normal Samsung abi benim. Şimdi bu iPhone'a tıklıyorsunuz ya da Computer Launcher varsa başka bilmiyorum işte. Buna seçiyorsunuz. Burada bir şey çıkıyor. Buna tamam diyorsunuz. Şimdi ee, bakın böyle attı. Ben şu an buna e, tekrardan girdiğim için buraya şimdi göstereceğim. Burada e, kontrole tıklıyoruz. Buradan tekrardan kontrole. Bir dakika. Bir dakika yanlış bir şey oldu. Arkadaşlar şimdi böyle yaptım.
Arkadaşlar şimdi ben yaptım.
Ee, böyle bir deneyelim.
Böyle bir deneyelim.
Kontrole tıkladım.
Şimdi böyle tıkladım.
Evet bu sefer oldu.
Ee, ben oldu.
Nasıl oldu la? E, izin ver diyelim.
Oldu.
Şimdi bakın kontrole tıklıyorum. Ee, tamam böyle bir uyarı çıkıyor. Tamam diyoruz. Uyarı mı ne? Şimdi ne oldu abi? Ben bir şey anlamadım.
Ne oldu abi?
Bak şöyle yaptım.
Ben bir şey anlamadım. Bir şey yaptım.
Ekranı böyle çevirdim.
Ekranı böyle çevirdim.
Bir dakika yalnız yanlış bir şey oldu.
Ekranı bir şey oldu.
Olmadı bu.
Durmadı bu.
İptal abi.
Hı.
Ekranı böyle yaptım.
Ekranı böyle yaptım.
Ha, buna şimdi şey yapıyorum.
Ha sonra bundan sonra buna benden sonra böyle yaptığımda başka bir şey çıktı.
Neyse bunu bir yapacağız. Ee, böyle yaptığımda başka bir şey çıktı. Şöyle yaptığımda oldu. Neyse şimdi buna tamam diyelim abi.
Şöyle yaptım. Tamam diyelim abi.
Şu an oldu abi galiba.
Sonra oldu abi yani. Böyle bir sayı yapalım.
Ee, tamam. İzin ver dedim.
Slime yapılmıyor. Yapalım ben.
Heh oldu.
Slime siyah renk yapalım.
Böyle yapabiliyorsunuz. Zaten bunun şöyle
Bu sefer slime'ı burada yapacağız arkadaşlar.
yolunu gösterelim.
Onu gösterelim.
Böyle yapabiliyorsunuz işte.
Pilotlardan slime takalım.
Bu arada kardeşim geldi.
Sefer çok toyu var.
Şimdi e, bu özelliği bence şu an Samsung'un Samsung'un kendi bildirim panelini de kullanabiliyorum ama bu özelliği bence siz iPhone'da kullanın.
Bende. Bir özellik de var. Markette özellik internet var. İnternette de oyunlar var. Neyse onları açmayalım. Böyle slime. Süper oyunu da var. Süper Oyununu aslında.
Zehra da kardeşim konuşuyor. Şimdi bakın ee, çok göstermeyeceğim.
Süper oyunu, süper de online de var.
Bakın mesela Zoom'un üzerine tıkladım.
Samsung'un ismini tıkladım.
Bir dakika. Zoom'un üzerine basılı tutuyorum.
Hemen ismine bakalım.
Şöyle üzerine biraz.
Şöyle ismini biraz.
Bir dakika bakın.
Bir dakika bak.
Oldu mu?
Yok yok.
Bakın. Böyle basılı tuttum biraz, böyle sürükleyebiliyorsunuz.
Bakın böyle basılı
Tabii iPhone kullananlar şu an bunu on numara biliyorlar. Neyse bu böyle işte.
onda.
Ee, bir dahaki videoda, diğer bilgi videosunda bunu göstereceğim iPhone'u.
Şimdi süper de var. Süper diyelim. Diyelim efendim.
Şimdi video çok uzadı. Şimdi e, tekrardan Samsung'a dönelim.
Abi şöyle tekrardan Samsung olduk. Böyle bir video oldu.
Şöyle döndük. Ee, arkadaşlar şimdi e, bu Windows onu nasıl yapacaksınız diye soracaksanız e,
Döndük. Geldim.
arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar e, şimdi e, ilk önce şu Windows onu yapmak için ilk önce buraya geliyorsunuz. E, buraya Computer Launcher yazıyorsunuz. Computer Zaten Computer Launcher diye çıkıyor. En üsttekini abi indiriyorsunuz. Şimdi e, uygulama indirince arkadaşlar abi uygula zaten aşırı kolay. Uygulamaya e, geliyorsunuz. Nerede? Ha şurada. Uygulamanın üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Burada bir şey oldu. Ha. Şimdi e, uygulama açılacak diye bir şey yok. Gel, direkt geldi abi zaten. Özellikleri göstereyim. Şurada bakın. Şöyle göstereyim hatta. Şurada bakın. Ee, şurada şöyle yapalım. Bakın şurada küçük bir nokta var. Çizgi minnacık. Oraya bastığınızda bir bildirim paneli geliyor. Bu bildirim panelinden işte e, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Buradan kişiler falan var da bunu ellemeyin.
Kısa yaptım.
Bunu mesela şarjımız şu an yüzde kırk üçmüş. Buradan gözüküyor falan filan abi.
Birinci çekeyim.
Ee, en son girdiğimiz uygulamalar.
Dediğim uygula.
Among Us'a girmişim.
Munga'da
Şuradan bilgi araştırabiliyorsunuz.
sırada ne var araba?
Ee, buradan
Ne var?
Şuradan ya da şuradan konuşabiliriz.
Ama şu an Computer Launcher'da. Dur bir dakika. Ha, şu an Samsung diyor.
Sonra Samsung tam tıklandı.
Computer Launcher'a tıkladık abi, geldi.
Gelmedi.
Ee, şurada e, bu yazı şeyini bilmiyorum.
Bize gelmiyor. Mesaj gelmesin suya.
Onun yanındaki Google işte. Onun yanındaki son girdiğimiz uygulamalar.
İşte babamın yanına gidelim. Hadi bakalım.
Sonra e, şu da e, bakın.
Biraz da anne kimin babası olur?
Bu da buradan uygulamalara bakabiliyorsunuz, arayabiliyorsunuz falan.
Şimdi bilmiyorum. Bir de arabalarımı mama yapacağım bu.
Bu da böyleydi. Eğer bu uygulamanın tanıtımını iyice yapmamı istiyorsanız, yani uygulamayı iyice tanıtmamı istiyorsanız bu uygulamaları, o zaman yoruma yazarsınız.
One yapacağım. One, two olmasın.
Ee, tekrardan buradan da dönebiliyorsunuz.
One, two, three olsun.
Ben şimdi kalacağım. Bu uygulama bayağı iyi arkadaşlar. Kullanın. Yani güzel.
Süper olsun.
iPhone iOS'u da kullanın.
Ama süper olmay olmasın.
Hiçbir zararsız, tabletin verilerini ellemiyor. Ee, böyle güzel uygulamalar işte.
Normal olsun bu sefer şifacı olsun bu.
Bu arada bu bildirim paneli varken Samsung'un bildirim panelini de kullanabiliyorsunuz. Neyse. O zaman bay bay. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın.
Oraya gidelim.
Ya like değil, şu an abone sayımız düşük çünkü.
Gidelim. Baba.
Like, abone olun.
Oo!
Abone olup işte abone olun, like atın. O zaman bay bay. Yarınki videoda görüşmek üzere.